Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bilgi videosu değil. Sizlere bir duyuru yapacağım. Onun videosunu çekeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz, sürekli videolarımda söylüyorum. Ben yaklaşık 9 yıldır bir ATV motor kullanıcısıyım. Aynı zamanda da 3-4 yıldır sizlere bilgi videoları çekiyorum, içerik üretiyorum. Deneyim ve tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Yeni bir karar aldım. Aslında uzun süredir düşündüğüm bir şeydi ama artık karar verip ilk adımı attım. Duyurum şudur arkadaşlar. Artık ATV motor parçası satmaya başladım. Sizlere artık ATV motor parçası satacağım, temin edeceğim. Yine sizler için bu şekilde faydalı bir iş yapmak istiyorum. Türkiye'nin bütün illerine ücretsiz bir şekilde kargo imkanı ve en kaliteli ürünleri en uygun fiyata sizlere göndermeye çalışacağım. Bugünkü ilk gelen ürünümüz, şu an kargo geldi, ilk part kargomuz, onu almaya gidiyorum. İlk olarak kayış geldi arkadaşlar. Akabinde devam edecek aksesuar yedek parça olarak yine. Şu an kayışlarımı almaya gidiyorum. İsterseniz hangi marka model kayışların geldiğinden sizlere bahsedeyim. Almak isteyenleriniz olursa bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar CF motor 450, 550, 625, 800 ve 1000, yani CF motorun bütün modellerine uyumlu kayışımız geldi. Bu arada kayışımız Bando, orijinal ürün arkadaşlar. Orijinal marka Bando ürün. Ben satıyorum diye demiyorum arkadaşlar. Kim olursa olsun ATV motor kullanıcıysanız bir tane mutlaka yedek kayışınız olmak zorunda. Mesela ben bu motora kayışımda hiçbir sorun yok iken hemen bir tane aldım, temin ettim. Koydum, sürekli motorumda gezdiriyorum. Olur da koparsa yine değiştirmek için ekipmanlarım da yanımda. Hemen orada yolda kalmamak için değiştirip yoluma devam edeceğim. Onun dışında Yuki Truck 250, hem yeni hem eski kasa. Aurora Hunter 300, Mondial Venture 200, Kuba Whip Truck 250. İlk part olarak bu kayışlarımız geldi. Ürünlerimiz dediğim gibi Bando marka. Bando biliyorsunuz Japon ürünü, Japon malı. Ben sürekli Bando'yu kullanıyorum.
Sizlere de sürekli zaten Bando olarak tavsiyemdi. Alırsanız Bando marka alın diye. Ürünümüz arkadaşlar direkt bize distribütörden geliyor. Orijinal ürün. Hani fiyat farkı olabilir diğer Bando markalarla, internette birçok Bando marka ürün var. Ama Türkiye'de biliyorsunuz her şeyin çakması ve yan sanayisi olduğu için bu ürünün de var. Onun için bizdeki ürün Bando direkt fabrikadan bizlere gelmekte. Almak isteyenleriniz olursa şu an için bu marka modelleri getirdik. Yine bunların dışında kullanmış olduğunuz marka model motorlarınız varsa bizlere sorabilirsiniz. Biz de tedarikçimizden, toptancımızdan varsa bu ürünü sizler için hemen hızlı bir şekilde bir gün içerisinde tedarik ederek sizlere ulaştırabiliriz. Arkadaşlar bizlere ulaşmak için buradan ulaşabilirsiniz YouTube'dan. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan da ulaşabilirsiniz. Facebook'tan ulaşmak için Yusuf Altunkaynak Facebook hesabımdan, DM'den, Messenger'dan ulaşabilirsiniz. Profilim YouTube ile aynı. Onun harici TikTok ve Instagram'dan da yine ATV Dünyası olarak ulaşabilirsiniz. 81 ile ücretsiz bir şekilde kapınıza kadar kargo imkanımız vardır. Kargo anlaşmamız vardır. Bilginiz olsun. Kargoyu aldıktan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kayışlarımız geldi. Sıcağı sıcağına sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi CF Motor'un bütün modellerine uyumlu. SEGWAY 570, onun harici 200 cc olan Yuki Truck 250'nin hem yeni hem eski kasası, Mondial Venture 200, Aurora Hunter 300 ve Kuba Vip Truck 250. Şu şekilde orijinal Bando ürün. CF Motor'un, Segway'in ürünleri bu şekilde. Sizler de sipariş vermek için bizlere sosyal medya hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.